Üç N Savunma ve Havacılık, üç N'in anlamını söyleyeyim öncelikle. En iyi tasarım, en iyi üretim, en iyi kalite demek. Biz Aselsan'a, T A İ'ye, Roketsan'a kablaj yapıyoruz. Sistemleri birbirine bağlayan, yılda ortalama altmış yetmiş bin adet kablajı savunma sanayimize kaliteli olarak teslim ediyoruz. Bunları yaparken sadece üretim yapmıyoruz. Aslında bu tür kablajların ham maddeleri, alt malzemeleri maalesef yurt dışından ithal ediliyor. Bunlar yerli milli hale getirilmediği zaman maalesef hem ekonomik olarak hem de ambargo olacağı durumlarda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Burada gördüğünüz konnektörler normalde bütün parçaları Amerika'dan ithal edilen konnektörler. Bunların parçaları Amerika'dan satın alınıyor. Bizim gibi şirketler tarafından burada birleştiriliyor. ASELSAN gibi, ROKETSAN gibi savunma sanayinin en kritik tesislerine teslim ediliyor. Onlar füzelerini, tanklarını, uçaklarını, helikopterlerini topluyor. Dolayısıyla bu ürünler yerli milli olmadığı zaman tabii ülke savunmamız zafiyete düşebiliyor. Devletimiz de bu konuda inisiyatif aldı. Alt parçaların da yerlileştirilmesi, millileştirilmesi için her türlü desteği veriyor. Bize de füzelerde kullanılan bu mikro konnektörleri yurt dışından gelen yerleştirmek için TÜBİTAK desteğiyle iki senelik bir çalışma yürüttük. Artık bundan sonra bir ambargo olsa bile konnektörler konusunda, füze konnektörleri konusunda ülkemiz kabiliyetini kazandı. Aselsan'a, Roketsan'a ve diğer milli kurum kuruluşlara bu konnektörleri artık sağlayacak seviyeye geldik. Aslında biz bu konuya nasıl girdik? Belki küçük bir hikayesinde bahsedeyim. Bundan yıllar önce biz tabii Aselsan'a, Roketsan'a kablaj yaptığımız için bize sipariş geldiğinde hangi sistemin toplandığını anlayabiliyoruz. İsmini söylemesek bile. Ve biz bu sistemleri toplayabilmek için yurt dışına konnektör siparişleri veriyoruz. Normalde bu konnektörler sekiz on haftada geliyor. Ama kritik sistemlerde kullanacağımız konnektörleri bazen yurt dışındaki üreticiler, belki adına ambargo demeyebilirsiniz ama bir geciktirme diyebilirsiniz. Bu geciktirme yaparak sekiz haftada gelecek ürünü on sekiz haftada, yirmi haftada gönderebiliyorlar. Bu da tabii ülke savunmasını zafiyete düşürebiliyor. Bunların önüne geçmek için yerleştirme, millileştirme çalışmalarını başladık. Mikro D konnektörlerimizin prototiplerini ürettik, testlerini gerçekleştirdik. Aselsan'la paylaştık, beraber geliştirdik. İnşallah bunlar önümüzdeki yıldan itibaren kullanılmaya, yerli milli ürünlerde kullanılmaya başlayacak. Aslında şöyle örnek vereyim. Şu gördüğünüz konnektör dört yüz dolar, üç yüz elli dolar, yüz elli dolar. Biz bunların maliyetlerini şu an seri imalata geçmemiş halde bile daha aşağıya çektik. Yarılara yaklaştırdık. İnşallah seri imalat bunlar satıldıkça çok daha düşük maliyetlerle olacak ve ülkemize uzun vadede onlarca milyon dolar rezerv kazandırmış olacak. Yurt dışına döviz kaybımız olmayacak inşallah.